Osmanlı'daki tellakların çoğunun Tokat'tan götürüldüğünü biliyor muydunuz? Peki Osmanlı döneminde neredeyse her caminin yanında bir hamam bulunduğunu daha önce duymuş muydunuz? Hamam işletmecilerinin çoğunluğu Tokatlı ailelerden geliyor. Anadolu Selçuklu döneminde Selçuklu Veziri Muinüddin Süleyman Pervane tarafından 1275 yılında yaptırılan Pervane Hamamı Tokat merkezde bulunmaktadır. Kadın ve erkek olmak üzere iki bölümü bulunan hamamın güney tarafı erkeklere aittir. Kuzey tarafı ise kadınlara aittir. Kuzeyinde taşhana bitişik olan Pervane Hamamı 4 eyvanlı ve 4 halvetli plana sahiptir. Soğukluk, sıcaklık, soyunmalık ve külhan bölümleri bulunmaktadır. Videonun en başında neredeyse her caminin yanında bir hamam bulunduğunu söylemiştim. Dinimizde temizlik imandan gelir. Kısacası temizliğe verilen önemden dolayı her caminin yanında bir hamam bulunmaktadır. Ve bu bizim kültürümüzle bütünleşmiştir. Ha, temizlik demişken gelin çiçeğinin nereden çıktığını, asıl kullanılma amacının günümüzden çok farklı olduğunu bir sonraki videoda sizlere anlatacağım. O zamana kadar siz de Instagram sayfamızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.